Şimdi sözleşmelerde belki de en çok karşılaştığımız sorunlardan bir tanesi müteahhitlik firmalarının genelde ticari şirketler olması ve bu ticari şirketlerin de özellikle geliştirici olmaları, yani makine parkurlarının veya mevcut inşaatı yapma konusunda taşeron kullanmaları. Bunun sorunu nerede? Eğer var olan firmayla bir sorun yaşıyorsak ekonomik anlamda o firmadan bir takım tahsilat taleplerinde bulunmak, o tahsilatı sağlamak hukuken çok mümkün olmayabilir. O nedenle de benim kat karşılığı inşaat sözleşmelerine konulmasını önerdiğim maddelerden bir tanesi mutlaka müteahhitlik firmasının hakim ortaklarını sözleşmeye garantör olarak almanızdır. O sözleşmeyi şahsen de hakim ortak garantör olarak imzalarsa artık şahsi olarak mal varlığıyla da sorumlu hale gelecektir. Aksi halde müteahhitlik firması genelde bir apartman dairesinde konumlanmış, işte içerisinde çok fazla personeli olmayan, çok fazla bir mal varlığı olmayan bir şirket durumunda olacağı için bu durumda zarar görebilirsiniz ama kişi, yani şirketin sahibi şahsen de garantör olursa bu durumda bu garantörlük sıfatını taşıyacak ve bu anlamda sizi koruma altına alacak.